Hallo liebe Freunde, willkommen auf meinem Kanal. Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatacağım konu Personalpronomen im Dativ. Personalpronomenler neydi sevgili arkadaşlar? Şahıs zamirleri. Dativ'deki şahıs zamirlerini anlatacağım sizlere. Çünkü ne demiştik Dativ'e? İsmin E ve A hali demiştik. Bunların ne oluyordu? Şahıs zamirlerini de değiştiriyorduk. Yani nasıl değiştiriyorduk? Bana, sana demek istediğimiz zaman bunun Almanca karşılığı nasıl? Bugün bunları öğreneceğiz. Ama öncelikle neyi bilmemiz lazım? Şahıs zamirlerini görevi neydi? İsimlerin yerini tutuyordu sevgili arkadaşlar. Bu çok önemli. Hemen sağa yazdım nasıl değiştiklerini. Öncelikle ich'te başlıyoruz. Ich'in Dativ Personalpronomen mir. Yani biz mir dediğimiz vakit bana demiş oluyorsunuz. Bana demiş oluyorsunuz. Du değil mi? Dir, sana demiş oluyorum. Er ve es aynı sevgili arkadaşlar. Er maskulen o, es neutral o, ihm'e dönüştürmüş oluyoruz. Yani ne oluyor burada? Ona demiş oluyoruz. Sie de neydi? Feminen sie, yani o kadın için, kadın varlıklar ihr şeklinde değiştiriyorduk. Yani yine ona demiş olduk. Burada çoğullara geçtik tabii ki de wir, biz anlamına geliyor. Uns'a dönüştürüyoruz, bize olmuş oluyor. Ihr değil mi? Siz ama direkt bir topluluğa konuştuğun zaman, iki kişi ya da üç kişiye direkt siz demek istediğiniz zaman ihr demiş oluyorduk. Burada da euch anlamına geliyor. Buradaki Sie de neydi? Kibarlık yapmak istediğimiz zaman kullandığımız Sie. Respekt Sie diye de geçiyor sevgili arkadaşlar. Her zaman S'si büyüktü. Neydi? Ihnen değil mi? Size demek istediğimiz vakit ihnen. Buradaki i harfi büyük. Bunu unutmayalım. Sie onlar anlamına geliyor. Onun datif karşılığı da ihnen oluyor sevgili arkadaşlar. Hemen bir tekrar edelim aksanı, fonetiğimizi. Mir, dir, ihm, ihr, uns, euch, ihnen ve ihnen. Şimdi ne demiştik? Zamirler ismin yerini tutuyor demiştik. Şimdi sol tarafa bazı egzersizler yazdım, bazı örnekler yazdım. Şimdi bu örneklerde arkadaşlar ilk örneğimizde Ich schenke der Frau eine Karte dediğim zaman buradaki datif Objekt hangisi arkadaşlar? Buradaki datif Objekt der Frau. Schenken hediye etmek anlamına geliyor. Kime hediye ediyorsun? Kadına.
Hediye ediyorsun. Şimdi bu tabii ki de o datif videomda çok önemli sorular sormuştuk. Bunu da bu yani izlemediyseniz önce onu izleyin. Sonra bur- buraya gelin sevgili arkadaşlar. Çünkü burada ne yaptık? Die'yi D'ye dönüştürdük. Değil mi? Dativ Objekt oldu. Şimdi ben bunun yerine hangi şahıs zamirini yazabilirim? Değil mi? Dativ, Personalpronomen im Dativ şahıs zamirini yazmak zorundayım aşağı altına. Şimdi der Frau. Neydi? Bunun nominatif die Frau. Die de sie'nin karşılığına geldiği için direkt sie'nin Personalpronomen im Datifi ne oluyor? Ihr oluyor sevgili arkadaşlar. Yani ihr kelime tekrarına düşmememiz için ne yap ne yap ne yazabiliriz direkt buraya? Ihr yazabiliriz. Ich schenke ihr eine Karte. Hemen ikiye geçelim. Die Jacke gefällt dem Mann. Şimdi gefallen düzensiz bir fiil. Bunu da zaten bu videoda çekimleyeceğim. Hoşuna gitmek neymiş? Dem Mann. Değil mi? Die Jacke gefällt dem Mann dediğim zaman ceket adamın hoşuna gidiyormuş. Burada adam datif durumunda çünkü gefallen her zaman datif alıyor. Aynı zamanda da der Mann, der Mann dediğimiz zaman da er, bunun Personalpronomen im Dativ yerini tutacak olan da ihm'dir sevgili arkadaşlar. Biz bunun yerine ihm yazabiliriz yani. Üçe geçelim. Die Schuhe passen Max und Paul. Burada ne var? Burada Max und Paul datif durumunda. Passen bir şey uyması. Kime uyuyor burada? Max ve Paul. Burada da direkt onlara uyuyor demek istiyorum. Neydi yani? Sie onlar anlamına geliyor. Onlara da ihnen dediğim zaman sevgili arkadaşlar, tabii ki de bu i küçük. Ihnen dediğim zaman da Personalpronomen im Dativ Max und Paul'u tutmuş oluyor. Onun yerine tutmuş oluyor. Hemen dörde geçelim. Die Tasche gehört dem Kind. Gehören. Sevgili arkadaşlar, gehören de her zaman datif oluyor. Fark ettiyseniz das Kind dem'e dönüşmüş. Değil mi? Normalde ne? Das es. Yani ne yazıyoruz biz buraya? Ihm yazabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Ihm bunun yerini tutuyor. Buradaki önemli olan şey kesinlikle zor bir konu değil sevgili arkadaşlar. Ee, sadece sağ tarafı azıcık tekrar etmeniz gerekiyor. Ezberlemeniz gerekiyor. Ee, şimdi e, size fiiller yazacağım sevgili arkadaşlar. Düzensiz fiiller yazacağım ve beraber çalışmaya devam edeceğiz. Hemen tahtayı silip geliyorum. Bekleyin. Arkadaşlar tekrardan geldim ve arkaya çok önemli fiiller yazdım. Her zaman datif alan bazı fiilleri yazdım arkaya. Bir onlara bir bakalım sevgili arkadaşlar. Sonra da örnekler çözeceğiz bununla ilgili. Başta gefallen. Arkadaşlar gefallen bir şeyin hoşuna gitmesi. Yani bir şey hoşuna gidiyorsa gefallen'i kullanıyorsun. Gefallen'i ama çekimlerken değişiyor çekimi. Çünkü düzensiz bir fiil ve çok önemli bir fiil. Bundan sonra her zaman ne geliyor? Datif geliyor sevgili arkadaşlar. Nasıl çekimliyoruz? Ich gefalle.
Du gefällst. Dikkat. A değişti bak. A, A umlaut oldu burada. Yani A'da iki tane nokta koyduk. Er, sie, es gefällt. Wir gefallen. Ihr gefällt. Sie, sie gefallen. Sevgili arkadaşlar. Hemen ikinci fiilimize geçelim. Gehören. Gehören bir şeye sahip olmak sevgili arkadaşlar. Ich gehöre, du gehörst, er, sie, es gehört, wir gehören, ihr gehört, sie, sie gehören. Üçüncü fiilimiz danken. Danken teşekkür etmek. Ich danke, du dankst, er, sie, es dankt, wir danken, ihr dankt, sie, sie danken. Teşekkür etmekten sonra tabii ki de ne yapıyoruz her zaman? Dativ, birine teşekkür ediyoruz sevgili arkadaşlar. Unutmayalım. Helfen, yardım etmek. Ich helfe, du hilfst, er, sie, es hilft, wir helfen, ihr helft, sie, sie helfen. Şimdi bizim konumuz neydi? Bizim konumuz Personalpronomen im Dativ'ti. Ondan dolayı ben örneklerde her zaman e, Personalpronomen im Dativ, yani datifteki şahıs zamirleri kullanmaya gayret göstereceğiz. Üç tane cümle yazdım iyi anlamanız için. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor azıcık. Çünkü neye, neyi nasıl çekimliyoruz? Burada çoğu arkadaşımız hata yapıyor sevgili arkadaşlar. Çünkü fiili biz her zaman neye göre çekimliyoruz? Fiili biz her zaman özneye göre çekimliyoruz. Yani ich'e göre değil mi burada? Ich danke. Dikkat, danke'den sonra datif gelmesi gerekiyor. Teşekkür ediyorum değil mi? Kime teşekkür ediyorum? Bakın burada datif. Du değil mi? Şahıs zamiri kullanacağız. Datif de- de- değiştirmemiz lazım. Du'da neydi? Dir değil mi sevgili arkadaşlar? Ondan dolayı ich danke dir diyorum bu anlamda. Ama ben neye göre çekimledim fiilimi? Sen, siz dir'ye göre çekimleyemezsiniz hiçbir fiil. Çünkü bu bir datif şahıs zamiri. Bu zaten ismin yerini tutuyor sevgili arkadaşlar. Ama neye göre çekimledik burada? Ich'e göre çekimledik. Ich danke dir.
Yani nominatif.
Evet. Yani ich bu e, tabii ki de ich burada nominatif şeklinde duruyor. Ben.
Yalın haline göre çekim.
Yalın haline göre çekimliyorsun. Yani daha iyi anlatma, anla, anlamanız için. Ich'e göre çekimliyoruz değil mi? Yalın hali burada ich. Ne? Dir burada datif hali. Burada ne? Sana anlamına geliyor bu. Şimdi ne? Ben sana teşekkür ediyorum. Değil mi? Birine teşekkür ediyorsun datif. Neye göre çekimliyorsun fiili? Ich'e göre çekimliyorsun fiili. Şimdi ikinci cümlemizde azıcık daha bu karışık duruyor ama çok basit.
Die Hose burada nominatif yalın halinde. Şimdi die Hose değil mi? Neye göre çekimlemişiz biz? Die Hose, die'de nominatifinde sie'ye göre çekimliyoruz burada. Sie neydi peki? Baktım. Sie gefällt. Değil mi? Hoşuna gitmek. Yani die Hose gefällt. Aa, burada er, ismin yerine er tutacak. Dativ şahıs zamirini kullanacağız. Burada er neydi? Hemen bakın sağda da yazıyor. Er ihm. Değil mi? Biz buraya direkt ihm yazabiliriz. Hemen yazalım ihm.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Ee, die Hose sie dediniz ya.
Evet. Nominatifte neydi?
Neden sie de er değil?
Çünkü der'de er diyorduk.
Evet.
Hani hatırladınız mı? Nominit, nominatifteki şahıs zamirleri neydi? Er, der mesela. Der Hose demiyor. Die Hose diyoruz. Sie. Mesela der Computer diyoruz. Er. Das Kind es şeklinde çekimleniyordu. Yani burada aslında gizli ne var? Burada bir isim var. Ama bu ismin yerinin yalın hali olduğu için ne tutuyor? Sie tutuyor nominatifte. Ondan dolayı siz sie'ye göre çekimliyorsunuz bu fiili. Ihm'e göre çekimlemiyorsun. Ihm burada datif. Ve sen hiçbir şekilde zaten ihm'e göre çekimleyemezsin. Çünkü buradaki ne? Subjekt nerede burada? Die Hose. Değil mi? Subjektimiz die Hose. Arkadaşlar üçte de aynı şey oluyor. Der Computer. Değil mi? Biz der Computer'e göre fiili çekimliyoruz. Hani der Computer gehört. Der, er, baktım. Er gehört. Der Computer gehört wir. Bundan sonra datif. Mecburi hemen. Gehören çünkü değil mi? Datif alıyor. Hemen bakıyoruz wir'nin karşılığına. Wir'nin karşılığı uns anlamına gel değiştiriyoruz. Şimdi uns yazıyorum ondan dolayı buraya direkt. Çok easy, çok basit. Der Computer gehört uns. Bakıldığı zaman şimdi cümlelere bakın. Zaten Türkçe karşılığını da veriyor. Nasıl veriyor? Ich danke dir. Sana değil mi burada? Dir, sana. Bak A E hali var. Datif zaten A E hali anlamına geliyor. İki. Die Hose gefällt ihm. Er. Değil mi? Neymiş? Pantolon hoşuna gidiyormuş. Kimin? Onun hoşuna gidiyormuş. Dikkat. Değil mi? Ihm. Aynı şekilde der Computer gehört uns. Kimmiş? Bilgisayar bize aitmiş. Değil mi? Sahibi bizmişiz. Bak E A hali zaten var çevirdiğiniz zaman. Arkadaşlar burada konumuzun sonuna geliyoruz. Ee, tabii ki de videoyu kapatmadan önce ne yapman gerekiyor? Hemen abone tuşuna bas, abone olmayı unutma. Yorum da istediğiniz zaman atabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda biz bunu Instagram'da da paylaşıyoruz. Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Auf Wiedersehen, liebe Leute, und tschüss.